Hepinize yepyeni bir videoyla da merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gizemli yerleri göstereceğim. Yani Brookhaven'da gizlenmiş yerleri göstereceğim arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi ilk gizemimiz şu. Arkadaşlar bu altında durduğum yere nasıl giriliyor? Bunu daha doğrusu bilmeyen yoktur da ben yine de göstereceğim. Arkadaşlar metroya giriyoruz. Bu arada videoma hoş geldiniz. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. doksan dokuz aboneyim. Evet. Hepinize teşekkür ederim. Neyse arkadaşlar. Şimdi bu gördüğünüz bina resmi var ya. Buna bir iki kere tıklayın. İki kere tıkladıktan sonra buraya gelin. Burası ve sonradan buraya gelebiliyorsunuz zaten. Bu arada bu duvar görünmez. Buradan da girebiliyorsunuz. Burada da bir tane yer var. Oh, ne kadar güzel lan. Neyse. Ee, ondan sonra böyle bir yer işte burası da. Neyse arkadaşlar ben diğer gizeme geçip geliyorum. Diğer gizeme geçelim. Heh, evet arkadaşlar. Bu evde de bir gizem var. Ev bir tamamen gelsin. Evet, bu evde de bir gizemimiz var. Bu evin böyle altına doğru gidiyoruz. Arkadaşlar sonradan bu salona geliyoruz. Bu, bu televizyonun arkasına gelin. Televizyonun arkasında şöyle sarı bir tuş olacak. Buna basın. Burası açılıyor. Burası da böyle bir yer arkadaşlar. Yani saklambaç falan oynarken buralara saklanabilirsiniz. Güzelce. Neyse arkadaşlar şimdi şuraya bir çıkabilsem merdiven. Oğlum. Oğlum ben burada kaldım. Aman neyse ya. Ee, şimdi arkadaşlar ben diğer gizeme geçip gelirim. Blue. Blue. Evet arkadaşlar sıradaki gizemimiz hastanede. Şöyle hastaneye gelin arkadaşlar. Hastanede bu odaya girin. Şöyle boynunuzu benim gibi küçültün. Sonradan burada bir tane iskelet var ya. Bunun üstünden atlayın. Burada görünmez blok var iki tane. Buraya geldiniz ya. Şimdi bakın bu masanın altına böyle kamerayı şey yapın. Burada mavi bir tane tuş var görmüş olduğunuz gibi. Buna tıklayın. Işınlandığımız yere bakın. Arkadaşlar bura nere? Bir sürü oda var.
Neyse. Şöyle ışınlanalım. Ee, ışınlanamıyoruz. Neyse, tek çaremiz reset çekeceğiz. Neyse arkadaşlar, ben diğer gizeme geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, sıradaki gizemimiz de bu <coughs> ortadaki yer. Bu havuza giriyoruz. Şöyle alta doğru gidiyoruz. Bu alta doğru gidiyoruz arkadaşlar. Burada görünmez blok var. Buraya geliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Backrooms gibi. Bir dakika arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, orası da buraya çıkıyor.
Bıçağı alarak peşinden genç esnaf buna müsaade
Buraya da bilmeyen yoktur zaten. Neyse, ben diğer gizeme geçip geliyorum arkadaşlar. Şimdi ee, başka bir gizem kaldı mı acaba? Kaldı mı? Ben bilmiyorum. Neyse ya, bildiğim illaki vardır.
Saldırgan
Neyse arkadaşlar, daha gösterebileceğim gizem kalmadı ne yazık ki.
ardından mahkemeye
Daha doğrusu daha bir sürü bildiğim gizem vardı. Ama onları unuttum işte.
polislerin
Neyse. Şöyle bir araba çıkartalım herhangi bir. Basıp gidelim. Abicim sen kimsin, beni kovalıyorsun? Neyse. He arkadaşlar, benim bildiğim şurada bir gizem vardı ya. Hani burada bir yer var ya, buraya gelin arkadaşlar. Evet. Bakın şöyle yapın. Bakın burada yeşil bir düğme. Tıklan oraya. Bakın. Bunun içine gireceksiniz. Hızlı olmanız lazım. Abicim bir git, sen kimsin?
Bu kattaki evlerinin balkonundan düşerek hayatını kaybetti. Sokağın büyük ortaya kazayla düştüğünü söyledi.
Arkadaşlar bir türlü açılmıyor. İşte arkadaşlar buraya geliyoruz. Orayı açtıktan sonra. Bakın burada ne var?
Sırasında eşi tarafından darp edilip bıçaklanmış, canını
Ya. Buraya tekte çıkana helal olsun.
balkondan
Neyse.
gözaltına alınan
Bakın arkadaşlar, burada da para basma makinesi var.
ölüme sebebiyet suçundan tutuklandı.
Bir sürü para yapıyor. Arkadaşlar şimdi bir sürprizim var. Brookhaven'a girip de şunu görenler bir abone olup like atsın. Bir dakika. Heh, evet arkadaşlar. Şimdi hemen abone olup like atıp beğenin dedim ya şunu görenlere. Bir dakika. Hemen oraya doğru gidiyorum ben. Kendi sürücülüğümü seveyim ya.
Ülkemiz bakmış, ülkemiz kendi kendini tamamen yenileyebilen, kapasiteye sahip bir İlla ki bakmamız gerekiyor.
Ee, arkadaşlar şöyle bu arabayı buraya kim koydu? Ee, ev.
Kullanılan bu popüler yöntemin cilde ciddi oranda zararı var.
Şöyle gidiyoruz. Bildiğim bir gizem daha var. Onu da göstereceğim şimdi. Sonradan o şeyi göstereceğim size.
İnsanlar için
Bir sürpriz var.
cilt yıkanmadığı ya da nemlendirici zaman cilt çok daha kötüleşebilir.
Ben niye arabadan atladım ya? <laughs> Ya! Arkadaşlar yıllardır oynamıyorum. Baştan başladım Roblox'a. O yüzden unutmuşum bayağı bir.
Dermatoloji uzmanı Profesör Doktor Ali Baloğlu bu tarz yöntemlerin uzun süreli tedavilere de yol açabileceğini vurguladı.
Böyle benzinciye geliyoruz. Bu markete giriyoruz. Kısaca anlatacağım. Şöyle bu soğuk içecek yerine giriyoruz böyle kaba. Buraya işte burada bir yer var.
Uygulamalara
Neyse, buraya da gösterdiğime göre şimdi şu sürprize gidelim.
mevcut hastalığımız varsa, dermatolojik bir hastalığımız varsa kötüleştirebilir.
Hemen burası zaten.
Kontrolünü almak, tedavilerle, çeşitli yapılabilecek işlemlerle daha uzun
Evet arkadaşlar, burada böyle bir yer var ya. Arkadaşlar şimdi yani bu arabaları hem Bugatti
Baloğlu cildimize nasıl bakmalıyız sorusuna da yanıt verdi.
hem de bu araba gör Brookhaven'a girip bu iki arabayı burada görenler abone olup like atsın.
Elinizde bir nemlendiricinizi, basit bir temizleyici ürününüzü.
Ya da bu arabayı da değiştireceğim.
Yapımızı
Evet arkadaşlar, o arabayı ne yapsam ne yapsam. Arkadaşlar şimdi bu ara yani şöyle bir şey de var. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika arkadaşlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu iki arabayı böyle görenler abone olup like atsın. Yani oyuna girip de. Evet arkadaşlar, bu videomuz da burada sona ermiştir. Hepinize görüşürüz.